Merhaba, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sizler de birçok sosyal yardım parasından faydalanabilirsiniz. Aile destek yardımı alanlar kaç T L vatandaşlık maaşı alacak? Vatandaşlık maaşı başvuruları ne zaman? Aile destek yardımı bittikten sonra mı başvurular yapılacak? Vatandaşlık maaşı ile ilgili aklınıza takılan tüm soruların cevabı yine İzle Faydalan kanalında olacak. Gelin haberimizin detaylarına geçelim. Vatandaşlık maaşının duyurulmasıyla birlikte detayları araştırılmaya başlandı. Sosyal destek ödemeleriyle dar gelirli vatandaşlar desteklenmeye devam ederken aynı zamanda da sistem daha yararlı hale gelebilmesi için geliştiriliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, vatandaşlık maaşı için detayları aktardı. Peki vatandaşlık maaşı nedir, şartları neler? iki bin yirmi üç vatandaşlık maaşı başvuru nasıl yapılır, ilk ödeme ne zaman? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık konu hakkında açıklamalarda bulundu. Açıklamalar şöyle, kriterlerin önemli bir kısmı mevcut. Bütünleşik sosyal yardım sistemimiz Birleşmiş Milletler ölçeğinde de iyi uygulama örneklerinden birisi kabul edildi. yirmi sekiz kurum ve kuruluşun verilerinin doğrudan entegre olduğu, herhangi bir vatandaşımız, ben sosyal yardımlardan yararlanmak istiyorum, diye müracaat ettiğinde, hanesinde kaç kişi var, engelli var mı, yaşlı var mı, çocuk var mı, geliri olan kaç kişi var, gelir miktarı ne kadar, bütün bunları ölçtüğümüz bir sistemimiz var, farklı durumları tespit edebilmemiz için haneleri ziyaret ettiğimiz, hem teknik anlamda vatandaşın gelir düzeyini tespit ettiğimiz süreç var, koruyucu ve önleyici sosyal yardımların tespiti noktasında bu sürecimizi işleteceğiz. Vatandaşlık maaşı ne zaman verilecek? Bakan Derya Yanık, aile destek programından elde ettiğimiz tecrübeler ile önümüzdeki dönemde de bu programı devam ettirmeyi arzu ediyoruz. İlk vatandaşlık maaşı alan ve başvurusunu ilk yapan olmak istiyorsan bizleri takipte kal. Videomuz burada son bulmuştur. Detaylı bilgiler geldikçe sizlere duyuracağız.